Size Vietnam'da şimdi Vietnam'da şimdi sigara fiyatları bir yerde görün. Size göstereceğim arkadaşlar. Şaşıracaksınız bu kadar ucuz fiyata. Şöyle millet böyle yemekler yerde yazılıyor herhalde. Sebze falan yapıyorlar böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle dışarısı bayağı renkli. Şimdi burada sigara fiyatlarını bir yerde gördüm. Hemen şurası. Size göstereceğim arkadaşlar. Sigara fiyatlarına şaşıracaksınız. Yani ve burası. Burası geldik. Şurada mesela kadın sigara alıyor. Ben size göstereyim fiyatlarını. Şöyle mesela bu yirmi K demek sıfır nokta yetmiş iki, yani daha bir euro bile değil. bir euronun altında. Şurada yani bu da bunlar bir euro falan herhalde aşağı yukarı. yirmi dokuz K. En pahalısı herhalde bir euro falan, yani bildiğin kırk lira. Şöyle burada adam millet zaten kartonla alıyor. Kartonla adam çok iyi bir adam zaten. Size göstereyim böyle. Böyle. Sokak yemekleri var. Bu eczane gördüğünüz gibi. Burada sokak yemekçisi var. Bana çarpma kızım. Şöyle. Masaj yeri var burada. Masaj yeri. Berber varmış. Bak kızlar berbere tıraş ediyor. Fiyatları ne kadarmış? Fiyatı yazmıyor berberin. Bilmiyorum. Şurada böyle yemek yiyorlar arkadaşlar. En çok da turist yiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Caddede gelen gelene size göstereyim. Bu masaj fiyatları bakın işte diyor. Vücut diyor iki yüz elli K falan diyor. Böyle tırnak falan yap diyor mesela kız burada. Şurada ne yapıyor? Mark bakkal var. Burada yabancılar var. Çok şey alıyor. Hop, burada fiyatlar yazıyor arkadaşlar. Manikür falan şey fiyatları. Çok. Burada market var galiba. Alkol, bak alkol çeşitleri hepsi var markette gördüğünüz gibi. Burada yemek yeri. Şöyle bulaşıklar hep yerde yıkıyorlar. Yani restoran yemekleri yapıyorlar, şey yapıyorlar. Şurada böyle restoran. Ekmek arası yapıyorlar.
Tám sáu Buồm xong rồi nhắn vào cậu số điện thoại nhá.
Bakkal var böyle.